Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu bir açıklama videosu arkadaşlar. Bunu da baştan söyleyeyim, telefonu biraz tutamıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdiki videomuza geçelim. 4 dakikalık çekebiliyorum size arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci kanalımı açtım. Shorts'ta da görebilirsiniz. Yani arkadaşlar bu kanala da abone olursanız sevinirim. Her zaman video yapmayabilirim.
Siz Mustafa kızı Zeliha Oya Gürsoy Ozan Yenersoy'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Dördüncü kez oğlaklarımın videosunu oradan çekebilirim yani. Anneannem yüzün gözüktü. Anneanneme diyorum arkadaşlar. Yüzü gözüktü.
Siz Tarık Polatoğlu, Ozan Yenersoy, Zeliha Oya Gürsoy'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Neyse arkadaşlar. Bu videoyu normalde yüzümü göstererek yapmışım. Okul formalıyım arkadaşlar. Bu benim okul formam.
Ediyorum. Bravo. Sizler de şahitsiniz.
Yani arkadaşlar o kanala abone olursanız şu anda odanın içinde geziniyorum.
Evet, şahit. Ben de kanunların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Anneannemgildeyim arkadaşlar. Burayı da belki ev vlogu, yani vlog yapabilirim. Neyse hadi kapıyı da iyice kapatalım. Gelelim, yani kilitleme şeyi de var. Bunu odadan kilitlemeyelim şimdi. <coughs> Arkadaşlar dışarıdan kilitlenmiyor. Sadece içeriden kilitleniyor.
Ayağına bastın mı? Bastım. Bastım.
Yani arkadaşlar anlayacağınız böyle yani farklı bir şeyler de çekebilirim. Belki ikinci kanalım birinci kanalımdan daha iyi olabilir. Daha çok abone olabilir. Abone alabilirim. Daha çok da beğeni alabilirim. Yani böyle şeyler olabilir.
Veremiyoruz biliyorsunuz.
Yani ben ikinci kanalımdan hızlıca öyle bir şey beklemiyorum yani. Daha yeni açılmış bir kanal.
Mutluluklar.
Yani şimdi de belki video atacağım arkadaşlar o kanalımdan da.
Teşekkür ederiz. Gelini öpsene. Ne biçim damat bu ya?
İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Dur, dur, dur.
Onun adı da arkadaşlar Eymen Ayaz arkadaşlar. Eymen Ayaz Venom profili var.
Kardeşim benim, kuzum benim be.
Yani arkadaşlar siz benim kanallarıma girin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Orada çıkar arkadaşlar.
Tamam.
Yani arkadaşlar yani böyle. Arkadaşlar anneannem de bu diziyi izliyor. Aldatmak. Aranızda izleyenler var mı? Yani <laughs> arkadaşlar aranızda anneleriniz babalarınız falan izliyor mu? Yazın da ben evde dönüyorum şu an. Dönüyorum, dönüyorum. O kanalda da belki eğlenceli anlar olur. Arkadaşlar ben Beşiktaşlıyım. Anlarsınız zaten sürekli Beşiktaş şeyi paylaştığımı.
Futbol videosu da gelsin mi arkadaşlar? Futbol videosu artık çekmeyi ben düşünmüyorum. Arkadaşlar kulağımı kaşıdım az önce. Yani arkadaşlar onu çekmeyi düşünmüyorum. Şu anda da dönüyorum. Arkadaşlar neden diye sorabilirsiniz.
Aa, teyzesi ne getirdin?
Şey diye bir keresinde çekmiştim.
Kekini nasıl yaptın peki?
Telif olmuştu arkadaşlar. Telif hakkı olmuştu. Yani o yüzden de
Misafir de geldi.
çekmeye pek umudum yoktu.
Bitti mi? Bittiyse asalım bunu.
Ama yine çekebilirim arkadaşlar. Futbol videosu gelsin.
Dışarıda.
Dur arkadaşlar. Durun arkadaşlar.
Annem içeride.
Burası karanlık. Futbol videosu gelsin diyenler like atsın.
Tamam. Anneni özledim.
Futbol videosu istemeyenler de hiçbir şey yapmasın yani.
Ama özlemek istemiyorum. Uyumak istiyorum ben anne.
Neden?
Arkadaşlar anneannem dediğime geliyor.
Çünkü unutursam özlemem. O beni özlemiyor, istemiyor beni.
Aldatmakla yeni bölüm başlıyor arkadaşlar.
Bir tanem benim özlemez olur mu?
Yani arkadaşlar.
Çok özlüyordur. Belki işe çıkmıştır. Belki ne bileyim hapisten çıkmamıştır.
Hayır.
Yani arkadaşlar.
Otele geleceğim dedi ama gelmedi.
Böyle. Arkadaşlar 45 saniyemiz var.
Annen sana otele mi geleceğim?
Burada gösteriyor, telefondan çekiyorum.
Evet, telefon açtı bir kere.
44 saniyemiz varmış arkadaşlar.
Çok özledim seni. Çok seviyorum dedi.
Burada da artık ne konuşacaksak.
Geleceğim dedi ama gelmedi.
Neyse arkadaşlar, o kanala abone olun.
Söz verdi, sözünü
Sevinebilirim. Görüşürüz.